Merhaba arkadaşlar. Kartonsan hissesi. Ee, bir arkadaş yorumları bırakmış Kartonsan'la alakalı. Şimdi arkadaşım e, Kartonsan şöyle e, daha önce yukarı çıkarken ister istemez kayış kopartmış çıkmış yani. Hiçbir de bir şey bırakmamış burada ve e, seviyenin altına düşmüş yani şu an. Bakın şurada bir direnç e, dirençti. Aşağıdayken destek e, göreviydi ama şu an buraya kadar normalde altı boş arkadaşım. Yani buraya kadar bu hissenin altı boş. Hani gelir mi? Gelebilir, gelmez o ayrı bir şey ama yani e, gelme potansiyeli var mı? Yok yani illa gelecek diye bir şey demiyoruz zaten ama aşağıda duran bir rakam böyle yani var yani böyle bir rakam duruyor. Yukarıda seksen direncimiz var. seksen iki seksen üç bandına kadar gidebilir. Ee, şu an durum o gözüküyor. Ama yani ben eğer bir boy giderim derse şu yani aynen otuz bandı var. Ama şu an zaten yarım boy gelmiş bu galiba. Evet bir bakayım da bakıyoruz. Aynen normal. Aynen. Şimdi bunun altında elli beş elli altı arası destek. Yukarıda seksen iki, seksen bir, seksen iki arasında direnç var. seksen ikinin üzerine attığı takdirde hemen hemen bir yüz beş yüz yedi bandına kadar serbest. Orada bir direncimiz var. Şimdi günlükten, e, haftalıktan önce aylıktan bakalım. Aylıktan buradan tepki almış. Çünkü aylık ortalamanın e, tam üzerinden dönmüş. Bakın noktasal bir şekilde aylık ortalama noktasal değmiş. Yani iyi, güzel. Ama e, bugün herhalde e, sert bir hareket yapmış ama haftalık ortalamanın altında önce kaldığı için haftalık ortalamaya değmiş. Şimdi burada ne demiştik? Orada e, haftalık ortalamanı değmiş. Hani saatlik hani şöyle en fazla düşeceği yer söylüyorum. Yani şu an e, bu şu an elli sekiz seviyesi e, olabilir. Veyahut da pivot noktası neymiş? E, elli altı otuz beş. Şimdi elli altı otuz beş altında e, kapanış yaptığı takdirde yine stop olması lazım. Yukarıda da beklenen e, rakam dediğim gibi elli altı otuz beş, o takip edin. Yani kapanış yaptığı takdirde söylüyorum. Bazen spek hisse bunlar. E, iniş çıkış gösterebiliyor. Aynen direnç. Yani. Veyahut da bu, bu kanalda izleyebilir öncelikle. Bakın şuraya elli beş e, bandına, elli dört elli beş bandına gelirse bunlar da kısa kanal trendleri aslında.
İnmemiş. Ha, inebilir. Bu aşağı inerse zaten elli üç iner. Ya, lay lay lom lay lay lom giderse şöyle. Yani tabii kanal oluşturayım derse neredeyse Haziran sonuna doğru belki seksen gelir. Yani aslında hisse biraz dediğim gibi sert hareketler olduğu için insanların e, kalbi dayanması lazım. Yani şimdi mantıklı yerden alan için şimdi şurada belki yüz lira bandı alan vardır. Hisse düşmüş. Kaça düşmüş? kırk kırk altıya kadar düşmüş. Yani ama dediğim gibi bakın bu hissenin altı normalde gün şeyde baktığı zaman boş yani. Altı boş. Destek noktası yok ya. En iyi destek noktaları bunlar. Yani. Bakın ha bu şuradan destek almış bakın en son şeyinde. Yani illa ki eninde sonunda yukarı çıkacak da e, şu an aylık ortalamaların üzerinde. Biraz zaman lazım buna çünkü çok sert düştüğü için e, bir anda illa e, uzaya çıkmaz zannetmiyorum. Hani şu an gayet tabii ki iyi yani. Haftalığın üzerinde atarsa, şu haftalık ortalamanın üzerine atarsa zaten seksene giderse zaten seksene gitti takdirde haftalık ortalamanın üzerine atmış olur. Ondan sonra e, ufak ufak e, yukarı hareketlemeler başlar diye tahmin ediyorum kartonsan için. Hissenin bir de e, uzun vade bakalım. Yani uzun vade ne olabilir diye. Bunları alalım. Şimdi burada eğer bu e, trend olarak algıladığınız zaman arkadaşlarım bunların e, şu aslında erken vermişler. Kağıt biraz daha yukarı gitmesi lazım aslında da. Yani erken vermişler. Yukarıda e, demek ki yukarıda üç yüz dört yüz bandı e, direncimiz var. Yani bu şekilde baktığımız takdirde ama bir de şöyle bakalım ne diyor. Destekte mi dirençte mi? Evet. Destekte arkadaşlar. Destek noktasında. Bakalım tam. Aynen. Şu an e, destek noktasının tam üzerinde seyrediyor. Zaten bunun altı stop ne diyor? yirmi sekiz. Aynı bakın zaten aynı şey çıkıyor. Altta e, ilk videonun başında demiştim ya size otuz. Buranın altına indiği takdirde zaten otuza kadar yani otuz rakamlı tabii hemen gelecek rakamlar değil bunlar. Bunlar zaten bir anda e, gelmez zannetmiyorum. Yedire yedire gelirse gelir. Ama şu an yukarıda e, şeye bakalım biz ön, e, önümüze bakalım daha doğrusu. Bizim yukarıda kaç rakamımız var? Şimdi yukarıda e, iki yüz elli iki yüz yetmiş bandı var arkadaşlar yukarıda. Aşağıda da e, dediğim gibi e, eğer buranın, bu hattın altına inerse eğer, bakın şunun kafa karıştırmasın. Normalde gelmeli ama işte bazen bazı rakamları hemen getirmiyorlar, bezdiriyorlar. O yüzden orta bandımız bu. Orta bandı şöyle çizelim. Evet. Bakın zaten bu da herhalde bunu da e, orta banttan mı çevirmişler, bakayım şuna. Yani yukarıda bir tabii yüz on altı orta bant. yüz on altı seksen de bunun, tabii ki bu aylık baktığımız için e, ay ortalamasına yukarı aşağı hareketler hisse yapabiliyor zaten. Ay ortalaması da e, böyle. Şuradan da şöyle bir kanal atarsak, yani hep bunlar günlük gidebileceği maksimum yerler. Ne var? Bak yetmiş sekiz diyor buradan, yetmiş sekiz buçuk seksen. Zaten seksen direnç demiştim. seksen seksen iki. Yani burada bu hissede e, baktınız buradan aşağı süzülmeye başlıyor. Yani demektir ki aşağı maksimum inebileceği rakamlar o rakamlar. Ortalama otuzlu rakamlar. Yukarıda ama e, pardon. Yukarıda zaten dediğim gibi yukarıda iki yüz ellili iki yüz seksenli rakamlar var. Gelebilir. Bir şey diyemem. E, önce mi gelir sonra mı gelir? Orası artık bu, bu kağıdın tahtacısı karar verecek. Ama normalde bence yukarı gitmeli artık buradan. Buradan yukarı gidip de iki yüz e, en azından siz olursanız, yani şey yaparsanız söylüyorum. En azından iki yüz elli bandına doğru e, aynen iki yüz elli bandına doğru gelirse eğer verebilirsiniz arkadaşlar. Erken vermeyin. Terste kaldıysanız kağıdın şimdi şöyle bir şey. Aldın yüzden geldi yüz bir sattın, bir anlamı kalmıyor. beş altı ay zaten sen terste kalmışsın. E, e, bekliyorsun bekliyorsun bekliyorsun. Kağıt tam çıkış trendine geliyor. Lanet olsun diyorsun. Maliyetine geliyor, veriyorsun. Yani böyle iş olmaz yani. E, o yüzden e, hedefi bekleyin. Eğer e, iki yüz elli civarında şu an yukarıda zaten bir direnci var. Orayı beklerseniz orada verebilirsiniz arkadaşlar. Videonun tam e, bu kadar arkadaşlar. E, videolarımı beğenmeyi, kanala abone olursanız da e, beni mutlu edersiniz. E, e, başka bir video isterseniz yorumların altına e, hisseyle alakalı isimleri bırakın. Onun da bir analizini yaparız inşallah.